Evet beyler, hediyesi bir lira.
Türlü lekeyi saniyesinde temizleyen o malları hediye lira, tarifnamesi diyor abi.
Şimdi tarifnamesini sunuyorum. Buraya dökeceksiniz biraz toz, sonra elinizin içinden burasını sıvazlayacaksınız.
Evet abiciğim buyur. Hemen bir tane, hemen bir tane.
Kan lekesi, pas lekesi, ruj lekesi, hiçbir şey kalmaz.
Bir değil, on tane almak lazım abi ya. Evvela bunlar, her olması lazım bunlar.
Tamam mı? Buyur abicim. Abi bereket da bereket, sağ olasın, güle güle.
Bunlar. Evet.
Ne demek parayı geri istemek ya?
Ve laf.
Var mı öyle şey ya, para geri istemek veremeyiz ya, olmaz öyle.
Nasıl veremezsiniz ya, bu sattığınız sabun değil ki tebeşir tozu.
Ya bir kere bağırmadan konuş, hakaret edemezsin sabunumuza sen bizim.
Kim diyor ya? Kim diyor be kardeşim? Allah Allah.
Bak, bir kere çıkarmasını bilmiyorsun sen.
Ya
Nasıl bilmiyorsun sen?
Bak, tabii
dökme üstüme ya!
Tepemden aşağı
dök...
Toz içinde bıraktım bir.
dökeceksin. İki kese bir sabun.
Dökeceğim de öyle çıkaracağım.
Bir tane de bize verin bakalım.
Bir tane değil, buyur abicim hepsi size.
Eyvah!
Aman!
Ne şey...
Hadi be, çekilin şuradan, başımız belada zaten.
Ha, yakaladım sizi, bir daha elimden kaçamazsınız, durun!
Vallahi, vallahi billahi abi, yani satmıyorduk ki burada.
Abi elini öpeyim, elini öpeyim.
Şey, abicim gösteri yapıyorduk burada, satmıyorduk ki.
Kaç defa söyledim size buralarda satış yapmayın diye, ha?
<laughs> Ne olur abicim, bu seferlikte idare ediver bir defa, ne olur yani ha?
Ya idare et abi ya.
<laughs>
Sus sen, aklı başında birine benziyorsun. Niçin gidip size gösterilen yerde satış yapmıyor da, yasak olan yerlerde dolaşıyorsunuz?
Ee, haklısın, yerden göğe kadar haklısın abicim.
Haklısın abicim ama tabii
Şimdi size ceza keseceğim.
Kes.
Eğer bir daha rastlarsam elinizdeki bütün malları alırım.
olur olur abi.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Bütün sermayeyi kediye yüklüyoruz, al bakalım abi.
Abicim be. Yaktın bizi be abi, yaktın vallahi yani.
Hadi.
Ulan bir daha sizi buralarda görmeyeyim, basın.
Ama erkeklik yine bizde kalsın.
Hadi! Hadi!
Bir tane sabun takdim edeyim sana abi.
Hediyesi bilir abi.
Batan geminin malları bunlar! Bugün gene fazla bir satış yapamadık be abi.
Öyle oldu ya. Baksana, yirmi lira ya var ya yok.
Toptancıya borcunu ödemen lazım değil mi abi?
Borcu ödemekten vazgeçtik, yeni mal almak lazım. Oh, of! Zaten adam bizi görünce bozuluyor.
Peki ne yapacağız şimdi abi?
Hı? Ha. Ne dersin, Süslü Mualla'ya gidelim mi? Belki oradan biraz para alabiliriz.
Deli misin abi? Zaten ev kirasından üç yüz lira borcumuz var. Bir de üstelik borç para verir mi o karı?
Bakarsın verir be! Süslü Mualla'nın nabzına göre şerbet verdik mi bu iş tamamdır. Hadi yürü, şansımızı deneyelim.
Yok abi, vallahi gitmem ben.
Yürü be, yürü!
Üstelik bir de dayak yeriz o karıdan.
Gevezeliği bırak be, yürü!
Gitmem, vallahi gitmem abi.
Yürü!
Bugün olmaz efendim, yarın görüşürüz. <laughs> Aman, yarın dedik ya be! Öf! Kiraları topladın mı?
Evet efendim, bu Ömer Bey'in, bu da dükkanın efendim.
Hmm. Aa, e hani? Hani küçük evin kirası nerede?
O parayı temin edememişler onlar efendim.
Ne demek parayı temin edememişler? Ben sana boşuna mı maaş veriyorum ha?
Biliyorum efendim, fakat o kadar fakirler ki, hem sonra işportacılıktan ne kazanırlar ki?
Ne demek ne kazanırlar ki? İşportacılıktan kazanmıyorlarsa başka iş tutsunlar. Bak bana kocam öleli tam yirmi sene oldu. Erkek gibi çalışıp bütün işi ben yapıyorum, hadi çık dışarı!
Alo, evet efendim ben Mualla. Nasıl, kim dediniz?
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa.
Ya, bana bak efendim, ben her işi kendim hallederim, kendim! Oo, olmaz böyle şey! Bir kere olmaz dedim mi olmaz!
Günaydın anneciğim.
<laughs> Ay bu ne?
Bu mu anneciğim? Kostrovski Pavlov Şafilov'un Do minör Si bemol majör Opus elli altı numaralı piyano konçertosu.
Hay Allah kahretsin! Ulan hiç mi akranın olan gençleri görmüyorsun ha?
E nesi var gençliğimin anneciğim?
Ulan baksana yeni gençlik neler yapıyor, hepsi böyle kalça sallıyor, böyle yapıyor, sen durmadan dan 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 dan!
Ama anneciğim ben sanat çocuğuyum.
Senin ne çocuğu olduğunu ben bilirim, kimse bilmez! Ay. Ay. Gel şuraya gel! Gel lan!
Geliyorum anneciğim, ayol.
Bak oğlum, bütün gayem seni Nermin'le evlendirmek.
Yakında nişanlanıyoruz ya anneciğim.
Hmm, nişanlanıyorsunuz ama sen böyle gece gündüz piyano başından ayrılmazsan o kız seni almaz!
Almaz anneciğim.
Alır!
Aa, alır anneciğim.
Oğlum, öyle kısmet bir daha ele geçmez.
Geçmez anneciğim.
Ya, babası zengin, e kendi güzel.
Zengin anneciğim. Güzel anneciğim.
O eve gidersen istikbalin garanti olur.
Olur anneciğim. Öyleyse siz ne zaman münasip görürseniz o zaman nişanlanalım.
Karar verdim, hemen nişanlanacaksın.
Hemen nişanlanalım anneciğim.
Ha, hadi bakayım şimdi sen odana çık!
Hemen odama çıkayım anneciğim. Do, re, mi... Öpsene anneciğim. Çok mersi.
Ah, alo, nasılsınız hanımefendiciğim?
Fa, sol...
Kızımız nasıl? Ha, bugün öğleden sonra oğlumla ziyaretinize gelecektik. Aa, tabii efendim, ha mersi, güle güle efendim.
Ha, işte burası.
Ha evet doğru burası tamam.
Hop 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 hop! Nereye gidiyorsun be? Nereye gidiyorsun? Ev burası be!
Yok abi ben girmekten vazgeçtim.
Gir gir! Nereye gidiyorsun ya?
Ya girmem.
Girsene şuraya be, gir hadi!
Peki ama önden sen gireceksin abi, ne olur sen gir hadi.
Yahu ne var bunda korkacak?
Ee, korkacak madem bir şey yok, önden sen gir. Ben gireyim de dayağı ben mi yiyeyim yani?
Hadi!
Yapma, yapma.
Hadi be, dayak mayak yemezsin, korkma! Arkanda ben varım kale gibi, yürü!
Aa, sen varsın, sen dayak yemezsin tabii.
Yürü be, yemem tabii, yürü!
Allah'ım ya Rabbim.
Aman geliyorum be, dur! Öf! Hay Allah kahretsin! Kimse yok mu bu evde be? Her işte bana düşüyor! Ne iş bu be? Allah kahretsin, kapıyı bile ben açıyorum! Oo, siz misiniz?
Ha, öpeyim.
Biz geldik ya, hoş geldik.
<laughs> Buyurun, buyurun, hoş geldiniz. Gel yavrum, hoş geldin, geç şöyle. <laughs> Oh, nihayet bizi hatırlayıp teşrif etmek lütfunda bulundunuz küçük beyler.
E, sağ olun, biz zaten sizi hiç unutmadık ki ablacığım yani.
Sen sus be, lafa karışma! Ben Kemal'le konuşuyorum. E, herhalde buraya borçlarınızı ödemek için geldiniz.
Tabii, tabii ablacığım, yalnız bize bir yardımda daha bulunmanız lazım.
Yardım mı?
Evet, eldeki sabunumuz çok tuttu. Bu gidişle günde bin tane satarız.
Evet, satacaksınız.
E, abicim, günde bin tane satsak ne eder yani?
Bin lira eder be!
Bin lira eder! Tamam mı tamam? E, vallahi bin lira eder ablacığım yani.
Sıkı çalışırsak işportacılığı bırakır, bir ay içinde bir dükkan açabiliriz ablacığım.
Ya, ya.
Ha, evet, açarsınız, açarsınız.
Ya! O zaman da bütün ev kiralarımızı tıkır tıkır peşin olarak öderiz değil mi abicim?
Ya, tabii.
Ee, yalnız, yalnız bize bir yüz lira daha borç vermeniz lazım geliyor ablacığım.
Ee, yani ya sizin için yüz lira nedir ki? Ee, bize verirsiniz herhalde değil mi ya?
Aa, demek kirayı vermiyor, e, bir yüz lira daha istiyorsunuz.
Ha? Evet, evet, yüz liralık bir borç yani.
Yani ya topu topu yüz liracık değil mi?
Ha,
Yeter!
Ee,
ha.
Susun be! Altı aydan beri üç yüz liralık borcunuzu ödemediniz, bir de utanmadan benden yüz lira istiyorsunuz! Çıkın dışarı, çıkın!
vurma! Vurma!
Çık diyorum! Bir daha da borcunuzu ödemeden gözüme gözükmeyin, hadi!
Ablacığım bak abla! Ama Mualla abla, dinle bak bir defa!
Aması maması yok, çıkın dedim, hadi! Öf be, yüzsüz herifler!
Bir dakika beni dinlemenizi rica ediyorum. Mualla Hanım, siz bizi buradan kovmuyorsunuz. Biz kendi arzumuzla gidiyoruz.
Mualla ablacığım öpeyim, öpeyim de barışalım.
Yeter be!
Ya tezgahı kıracaktı be!
Of!
Oh, hay Allah!
Hani dayak yemezdin? Ben sana döver dedim bu karı için.
Ben kadınlara el kaldırmam arkadaş.
Ya o koca karıya el kaldırsan ne olur? Ne olur dayak yersin böyle işte.
Ee, şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağımızı ben ne bilirim.
Of be! Ha! Pısırığa gidelim.
Ay, ya bunu daha evvel neden söylemedim be?
Hatta!
Oraya gider hallederdik bu işi.
E sonradan aklıma geldi be!
Ee, ama aklına geldi ama şimdi dayak yedikten sonra aklına geldi.
Hadi hadi yürü!